Fx fonksiyonunun grafiği şekildeki gibi O X eksenine eksi dörde sıfır noktasında teğet olan ve sıfır eksi iki noktasından geçen paraboldür. Buna göre f on altı kaçtır? Parabolümüzün eksi dörde sıfır noktasında x eksenine teğet olduğu belirtilmiş. Bu nokta aynı zamanda parabolün tepe noktası. Eksi dörde sıfır noktası. Parabolün denklemini kurmak istersek tepe noktasına göre düzenlenmiş formülü kullanabiliriz. Yani y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Burada tepe noktamızın koordinatları r virgül k. Tepe noktası eksi dörde sıfır olduğuna göre r'nin eksi dört, k'nın da sıfır olduğunu görüyoruz. Bunları parabolün denkleminde yerine yazarsak a çarpı x eksi eksi dördün karesi artı sıfır olur. Buradan da a çarpı x artı dördün karesi elde etmiş oluruz. A değerini elde etmek için de parabolün y eksenini kestiği bu noktayı kullanabiliriz. Bu noktanın koordinatları sıfır, eksi iki. Soruda da belirtilmişti. Bu nokta parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. Yani x yerine sıfır, y yerine eksi iki yazdığımızda parabolün denkleminin sağlanması gerekiyor. Yazalım. Eksi iki eşittir a çarpı sıfır artı dördün karesi. Eksi iki eşittir a çarpı on altı. Böylece a değerinin de eksi bir bölü sekiz olduğunu elde etmiş olduk. O halde parabolün denklemi tam olarak elde edilmiş oldu. Şuradan yazalım. Y ya da fx de diyebiliriz. Eşittir eksi bir bölü sekiz çarpı x artı dördün karesi. Bize f on altı değeri soruluyordu. O halde parabolün denkleminde x gördüğümüz yere on altı yazarsak eksi bir bölü sekiz çarpı on altı artı dördün karesi, yani yirminin karesi. yirminin karesini yirmi çarpı yirmi olarak yazalım ve sekizi de sadeleştirelim. dörde böldüğümüzde iki, dörde böldüğümüzde beş, iki ile yirmiyi de sadeleştirdiğimizde cevabımız eksi elli olur. Yukarıda verilen parabollerden kaç tanesi doğru çizilmiştir? beş tane seçeneğimiz var ve her birinde çizili olan parabollerle ilgili tepe noktasının ve y eksenini kestiği noktanın verildiğini görüyoruz. O halde bizden beklenilen inceleme denklemler üzerinde tepe noktasını ve y eksenini görmeye çalışmak olacak. Birinci parabolle başlayalım. Parabolün denklemi eksi dört parantezinde x artı ikinin karesi olarak verilmiş.
Parabolün denkleminin tepe noktasına göre düzenlenmiş biçimi nasıldı? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Buradaki r ve k parabolün tepe noktasını oluşturuyor. Tepe noktası r virgül k biçiminde. Peki r yerinde hangi sayıyı görüyoruz? Eksi iki. İşaret farkına dikkat edelim burada. O halde tepe noktası eksi iki virgül. K yerinde burada herhangi bir sayı yazılmamış. O halde artı sıfır düşünebiliriz. Tepe noktası eksi ikiye sıfır. Grafiğe gittiğimizde gerçekten eksi ikiye sıfır olduğunu görüyoruz. O halde tepe noktası doğru gösterilmiş. Y eksenini kestiği noktayı görmeye çalışalım. Bu noktanın koordinatları sıfıra eksi on altıdır. O halde parabolün denkleminde x yerine sıfır, y yerine eksi on altı yazdığımızda eşitliğin sağlanması gerekiyor. Y yerine eksi on altı eşittir eksi dört çarpı x yerine sıfır, sıfır artı ikinin karesi. ikinin karesi dört, eksi dörtte de çarptığımızda gerçekten eksi on altı eşittir eksi on altı oldu. O halde y eksenini kestiği noktada doğru biçimde gösterilmiş. Böylece birinci grafikteki parabolün doğru biçimde çizildiğini söyleyebiliriz. İkinci seçeneğimiz, denkleme baktığımızda r yerindeki sayının iki olduğunu görüyoruz. Yine işaret farkına dikkat edelim. K yerindeki sayı da bir olmuş. O halde parabolün tepe noktası iki virgül bir'dir. Grafiğe gittiğimizde gerçekten iki virgül bir olduğunu görüyoruz. Tepe noktası doğru biçimde gösterilmiş. Y eksenini kestiği noktanın da sıfıra beş olduğunu görüyoruz. O halde x yerine sıfır, y yerine beş yazdığımızda eşitliğin sağlanması gerekiyor. Parabolün denkleminde bunu yapalım. Y yerine beş yazıyorum. beş eşittir. X yerine sıfır yazdığımızda sıfır eksi ikinin karesi artı bir. Eksi ikinin karesi dört. dört artı birden gerçekten beş eşittir beş oldu. O halde parabol gerçekten y eksenini beş noktasında kesiyor. Grafiğin doğru biçimde çizildiğini söyleyebiliriz. Üçüncü seçeneğimiz, parabolün denklemine baktığımızda r yerindeki sayının eksi bir, işaret farkına dikkat, ve k yerindeki sayının da iki olduğunu görüyoruz. Tepe noktası eksi bire iki olmalı. Evet, doğru biçimde gösterilmiş. Y eksenini kestiği nokta dört olarak gösterilmiş. O halde x yerine sıfır yazdığımızda y'nin dört olması gerekiyor. Bakalım x yerine sıfır yazdığımız zaman şu tarafta yazıyorum. Y yerine de dört yazdım. iki çarpı sıfır artı birin karesi artı iki. birin karesi bir, iki ile çarptık iki ve yine iki eklediğimizde de dört eşittir dört oldu. O halde gerçekten parabol y ekseni dört noktasında kesiyor. Üçüncü grafiğinde doğru çizildiğini söyleyebiliriz.
Dördüncü seçeneğimiz, parabolün denklemine baktığımızda r yerindeki sayının eksi bir, k'nın da iki olduğunu söyleyebiliriz. O halde tepe noktası eksi bire iki olmalı. Grafiğe gittiğimizde gerçekten eksi bire iki olarak gösterildiğini görüyoruz. Y eksenini kestiği nokta sıfır olarak gösterilmiş. Bu nokta aynı zamanda orijin noktası, sıfıra sıfır noktası. O halde x yerine sıfır verdiğimizde y'de sıfır olmalı. Kontrol edelim. Y yerine sıfır, x yerine de sıfır yazdığımızda eksi iki artı ikiden sıfır eşittir sıfır elde ediyoruz. O halde bu da doğru. Dördüncü grafiğin de doğru çizildiğini söyleyebiliriz. Son seçeneğimiz, parabolün denklemine gittiğimizde r yerindeki sayı iki, k yerindeki sayı eksi bir. O halde tepe noktası ikiye eksi bir. Grafiğe gittiğimizde gerçekten tepe noktasının ikiye eksi bir olarak gösterildiğini görüyoruz. Parabol y eksenini eksi on üç noktasında kesmiş. Bunu anlamak için x yerine sıfır yazdığımızda gerçekten eksi on üç olacak mı? Eksi üç çarpı sıfır eksi ikinin karesi eksi bir. Eksi ikinin karesi artı dört. Eksi üç ile çarptığımızda eksi on iki. Eksi on bir daha yaptığım, eksi bir daha yaptığımızda eksi on üç. Eksi on üç eşitlik sağlandı. O halde bu parabolün de grafiğinin doğru biçimde çizildiğini söyleyebiliriz. Bütün seçeneklerdeki paraboller doğru biçimde çizilmiştir. Yukarıda verilen y eşittir fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Grafiğe baktığımızda parabolün tepe noktasının eksi üçe sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Y eksenini kestiği noktada eksi on sekiz olarak verilmiş. Bu noktanın da apsis ve ordinatı ile beraber yazacak olursak sıfıra eksi on sekiz olur. Parabolün tepe noktasına göre düzenlenmiş formülünü kullanırsak y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Burada r ve k'nın parabolün tepe noktasını oluşturduğunu biliyoruz. Tepe noktası eksi üçe sıfır olduğuna göre r yerine eksi üç, k yerine sıfır yazalım. X eksi eksi üçten artı üç yazdım. Artı k da sıfır olduğu için bir şey yazmıyorum. Gelelim buradaki a değerini elde etmeye. Bunun için de sıfır eksi on sekiz noktasını kullanabiliriz. Bu nokta parabolün üzerinde olduğuna göre parabolün denklemini sağlayacaktır. O halde x yerine sıfır, y yerine eksi on sekiz yazalım. Eksi on sekiz eşittir a çarpı sıfır artı üçün karesi. Burası dokuz oldu. Böylece eksi on sekiz eşittir dokuz a'dan a değeri de eksi iki olur. Artık parabolün denklemini tamamıyla elde etmiş olduk. A yerine de elde ettiğimiz eksi iki değerini yazarsak y eşittir eksi iki parantez içerisinde x artı üçün karesi olur.
Parabolünün tepe noktası eksi ikiye on iki noktasıdır. Buna göre parabolün dikey ekseni yani y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Parabolün tepe noktası verildiğine göre tepe noktasına göre düzenlenmiş formülünü kullanalım. Y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Tepe noktasına baktığımızda r'nin eksi iki, k'nın da on iki olduğunu görüyoruz. Yerine koyarsak a çarpı x eksi eksi ikiden artı ikinin karesi artı k, yani on iki. O halde parabolün denkleminde şu an için bilmediğimiz bir a sayısı kaldı. Onu da parabolün soruda verilen denkleminden görebiliriz. X karenin katsayısının eksi bir olarak verildiğini görüyoruz. Bizim denklemimizde x artı ikinin karesini açtığımızda birinci terim x kare olarak karşımıza çıkar birincinin karesinden. O halde buradaki a sayısı eksi bir olmalı ki parantezi açtığımızda eksi x kare terimi soruda verildiği gibi karşımıza çıkmış olsun. Böylece a yerindeki sayının eksi bir olduğunu elde etmiş olduk. O halde parabolün denklemi y eşittir eksi parantezinde x artı ikinin karesi artı on ikidir. Şimdi parabolün dikey ekseni kestiği noktanın ordinatını elde edelim. Dikey eksen yani y eksenini şu şekilde kesmiş olsun. Y ekseni üzerindeki bütün noktaların apsis değeri sıfır olduğuna göre bu noktada x değerinin yerine sıfır yazarsak y değerini yani ordinat değerini elde edebiliriz. O halde y eşittir eksi parantezinde sıfır artı ikinin karesi artı on iki, ikinin karesi dört, eksi dört artı on ikiden parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı sekizdir. Yani parabol y eksenini sıfıra sekiz noktasında kesmektedir diyebiliriz. Şekilde verilen fx parabolüne göre f sekiz kaçtır? Grafiğe baktığımızda parabolün x eksenini kestiği noktaların verildiğini görüyoruz. Eksi ikiye ve on noktasında kesmiş. O halde parabolün x eksenini kestiği noktaları bilinen denklemini kullanalım. Y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Burada x bir ve x iki parabolün x eksenini kestiği noktalar. O halde x birin eksi iki, x ikinin de on olduğunu düşünelim. Böylece parabolün denklemi a çarpı x eksi eksi ikiden artı iki çarpı x eksi on olur.
Parabolün denkleminde bilmediğimiz a sayısını da elde edelim. Bunun için de şuradaki noktayı kullanabiliriz. Bu noktanın koordinatları y ekseni üzerinde olduğuna göre apsisi sıfırdır. sıfıra kırk olur. O halde parabolün denkleminde x yerine sıfır, y yerine kırk yazalım. kırk eşittir a çarpı sıfır artı iki çarpı sıfır eksi on. Burası iki eksi on çarptığımızda eksi yirmi oldu. kırk eşittir eksi yirmi a'dan a'nın değeri eksi iki olur. A'yı da bulduğumuza göre parabolün denklemini tam olarak elde etmiş olduk. Y eşittir eksi iki çarpı x artı iki çarpı x eksi on. Bize f sekiz değeri soruluyor. O halde parabolün denkleminde y'nin aynı zamanda fx olduğunu biliyoruz. X gördüğümüz yere sekiz yazarız. Böylece f sekiz eşittir eksi iki çarpı sekiz artı iki çarpı sekiz eksi on. Burası on. Burası da eksi iki olduğuna göre çarpma işlemini yaptığımızda cevabımız kırk olur.